Bunun tadı çok güzel ama yemekten de sıkıldım artık. Ve hala bitirememiş olmam da ayrı bir imkansızlık. Neyse ben yemeğe devam edeyim, ne olacak ki en fazla. Sıkıntıdan yapılacak tek şey buydu. Ben ne yapayım? Düştüm. Çok mantıklı. Mik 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 mik. Fareci bilmiyorum. Sen nasıl anlamıyorsun ya benim dilimi? Sen kediysen ben de fareyim. Ne fark var aramızda ya? Türkçe konuştu bu. Demek ki ben bu fareyi çok iyi eğitmişim. <laughs> Bu yüzden de artık bizim dilimizi konuşabilecek. <laughs> Ben zaten Türkçe konuşuyordum abi. Pardon abla. Sen bana ne dedin? Kaçma, gel buraya. Ben de artık bir madenci olacağım. Yer altında bir sürü elmas ve altın bulacağım ve çok zengin olacağım. Dünyadaki en zengin miniş ben olacağım. Bu kitabı 44. okuyuşum bugün. Artık kitabı ezberledim ya. Çok sıkıldım. Artık başka bir kitap alalım ya. Neyse, idare edeceğiz bununla da. Abla biliyor musun 7 kere 7 49 yaparmış. Bunu herkes biliyor. Bugün 3 milyon trilyar katrilyar kez söyleyişin. Artık sayıları bile söyleyemiyorum. Ha tamam, hatırladım. Bu bugün 3 milyon 750 bin 344. söyleyişinde. İyi de dünyada o kadar dakika yok ki. Yani bir günde. Bu iyice delirmiş. Zaten deliydi ama neyse. Ve ikimiz de düşeriz. Benim canım hiç sıkılmıyor. Resim çiziyorum çünkü buradaki herkesin. Şunlar da bir hareket etmese zaten çok daha güzel olacak resmim. Ama olsun, yine de yapacağım. Hı? Oradaki de ne öyle? Gidip bir bakayım en iyisi.
Bu da ne? Bu bir cetvele benziyor ama bizimkisinden çok daha büyük. Acaba bu kimin? Acaba bununla bir şeyler oynayabilir miyiz? Sonuçta hepimizin canı çok sıkılıyor. Yani neredeyse hepimizin. <gasps> O ne biçim bir düşüştü ya? <laughs> Ne yapayım, ödüm koptu. Sen neden buradasın? Peki yerinde olman gerekmiyor mu senin? Burada bir şey fark ettim de ona bakmaya gelmiştim Orange. Kaç defa söyleyeceğim, benim adım Portakal, Orange değil. İkisi de aynı anlama geliyor zaten. Ama ben portakal denmesini daha çok seviyorum. Neyse, sen niye buradasın? Dedim ya burada bir şey fark ettim diye. Ne fark ettin? Şu arkadaki cetveli hiç mi fark etmedin? Ben oraya bakmıyordum. Nasıl fark edebilirim acaba? Neyse. Aklıma şey geldi. Biz bununla, bu büyük büyük cetvelle belki bir oyun bulabiliriz. Sonuçta hepimiz çok sıkılıyoruz. Neredeyse hepimiz çok sıkılıyoruz. Ben hiç sıkılmıyorum. Kabul et, sen de biraz sıkılıyorsundur. Ne alakası var ya? Eğer böyle yapıyorsan kesinlikle yalan söylüyorsun. Tamam be, sıkılıyorum. Peki bununla ne gibi bir oyun oynayabiliriz ki? Belki de tahterevalli yapabiliriz bununla. O nasıl olacak? Hem tahterevalli. <laughs> Tahterevalli ne alaka? Neyse işte ya. Tahterevalliye sadece iki kişi binebilir. Ama bu çok büyük. Bu yüzden de hepimiz binebiliriz. Peki kaç kişiyiz? Bilmem, sayayım be. 1, 2, 3, 4, 5 ve ikimizi de sayarsak 7 kişiyiz. İyi de son bir kişi ne olacak? O da ortaya oturur. Ya da hakem falan olur, ne bileyim işte. O zaman yapalım şu tahterevalliyi. Hala tahterevalli diyor. <laughs> Tahterevalliyi yaptıktan sonra işte tahterevallimiz bitti. Hey, sizin burada tahterevalli yapma izniniz var mı? Yok. Ama öyle bir şey gerektiğini bilmiyorduk ki biz. Şaka şaka, öyle bir şey gerekmiyor.
Sadece sizi denemek için yaptım. Bence artık küçükler ve büyükler oyunumuzu oynayabiliriz. Yani küçükler vs büyükler. İyi de küçükler 3 kişi, büyükler 4 kişi. Onu ne yapacağız? O zaman büyüklerden bir kişi de ortaya geçsin. Ya da hakem olsun. Ben hakem olurum. O zaman küçükler vs büyükler yarışması başlasın. Yuhuu! 1, 2, 3, başla. Çok eğleniyorum. Biz de çok eğleniyoruz.
Ben düştüm ama kimsenin umurunda değil. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Her like benim için bir mutluluk. Abone de tabii ki. Bir de söylemeyi unuttum ama neyse. Bu kişilerden, bu şahıslardan intikam almamı istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın.